Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları Koku Alma Organımız Burun Soruları ve Cevapları sayfa kırk sekiz, kırk dokuz, elliyi işleyeceğiz. Koku alma organımız burun soruları ve cevapları. Düşünelim, yazalım, paylaşalım. bir. Malzemeyi ayırt ederken hangi duyu organımızı kullandınız? Cevap: Dil, burun ve deri gibi duyu organlarımızı kullandık. iki. Eğer kokladığınız malzeme kokusuz malzeme olsaydı burnunuzla ayırt edebilir miydiniz? Açıklayınız. Cevap: Hayır, ayırt edemezdik. Çünkü kokusu olmayan maddeler koku alma duyumuz olan burunla ayırt edilmesi söz konusu değildir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yorum kısmından bize yazabilir. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.